Başka dünya var mıdır?
Yani
Sadece evrende bizim bildiğimiz dünya mı var?
şimdi kainatta birçok gezegenler var. O gezegenlerde Allahu Teala'nın halk etmiş olduğu varlıklar da vardır.
İnsan olarak
İnsan olarak yani insan türü olarak benim düşüncem bu dünya hayatı var. Diğer gezegenlerde varlık türevleri var ama insan türünde değil. Ben bu sonucu çıkarıyorum. Edindiğim ilimden bu kanaate varıyorum. Yani insan türünde, insan türü olarak başka insan türü başka dünyalarda, yani başka gezegenlerde böyle bir varlığın olduğunu ben düşünmüyorum. Sadece dünyada var insan türü.
hocam yanlış hatırlıyorsam, söylüyorsam düzeltin lütfen. İbn Abbas herhalde. Hani her yerde bir başka her alemde, evet.
Başka bir alemde böyle bir İbn Abbas var dediği.
O sözü nasıl değerlendirmek gerekir?
Şimdi orada farklı alemlerde farklı varlıklar var. Mesela Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri Fütuhat'ın zannediyorum birinci cildinde geçti. Hakikat arzından bahsetti. Hakikat arzına yaptığı bir yolculuktan bahsetti. Oranın varlıklarından bahsetti. Yine bu alemde işte gümüşten olan alem, altından olan alem, bakırdan olan alemler olduğunu bahsetti. Böyle bir alemlerden bahsetti. Oralara yapılan yolculuklardan da bahsetti. Orada da varlıklar bulunduğunu bahsetti. Yani insana benzeyen varlıklar olduğundan bahsetti. Oradaki insan, o varlıklarla konuşmalarını, görüşmelerini de anlattı. Ama buradan yani insan türevi, insan türü gibi bir varlığın olduğu sonucu çıkmıyor. İnsana benzeyen olabilir. Bakın şimdi biz melekleri anlattığımız zaman, melek kavramını anlattığımız zaman çok geniş bir yelpaze demiştik. Hatırlayalım o sohbeti. Allahu Teala bütün bu alemde, alemin her yeri aslında meleklerle dolu. Kainatta her yerde bütün bu sonsuz, uçsuz bucaksız kainat var. Bir sürü gezegenler var, yıldızlar var. Bunların kendine münhasır o gezegenlerde yaşayan varlıklar var. Bunları melek türevi varlıklar olarak ben düşünüyorum. Yani genel manada melek denilen varlıklar. Melek kavramını çok geniş bir yelpazeden almamız gerekir demiştik. Çünkü insan vücudunun içerisinde de melekler var. Bir ağaçta da melekler var. Bir kuşta da melekler var. Bu bağlamda o melek ile bir yıldızda yaşayan ne dedik? 12 burç. 12 burcun hakikati de melek. Bunların her biri bir melek. 12 tane melek yani bunlar. O 12 burçtan gelen etkileşimler neticesi bu alemde cereyan eden hadiseler cereyan etmekte. Yine insana bu dünya hayatında bize nüfuz eden, etkileyen, dünya hayatındaki sadece insanı değil, dünyadaki tüm varlıkları etkileyen, gerek cinleri, gerekse işte ağacı, hayvanları, Madenleri etkileyen 7 gezegenden bahsettik. 7 gezegenin her birinin bir saati var. Bir tesir alanı olduğunu bahsettik. Bunlar da hakikati itibariyle bunların da batını melek. Bu 7 gezegenin. Evet, zahiren bir gezegen. Evet. Ama batınları itibariyle gene melek. O zaman melek dediğimiz zaman çok farklı. Sonra müheymen melekler var. Allah'a yakın olan melekler var. Alemin yaratılışından haberi olmayan melekler var. Bunları hep bahsetti İbn Arabi Hazretleri. O zaman melek dediğimiz zaman çok farklı kategoride melek türevleri var. Belki kainatta diğer gezegenlerde, yıldızlarda, sistemlerde, galaksilerde yaşayan varlıklar bu melek türevi varlıklar olarak ben düşünüyorum. Benim tefekkürüm bu şekilde. Yani insan olarak sadece bu dünya hayatında yaşayan insan benim düşüncem. Başka bir gezegende insan aynı bizim gibi insan olarak bir varlık olduğunu ben düşünmüyorum. Okumuş olduğum kitaplardan elde ettiğim bilgi birikimim bana bu sonucu veriyor. Benim düşüncem bu şekilde. Bu benim düşüncem tabii. Beni bağlar.
Hazreti Muhammed'i Efendimiz'i biliyorlar ama değil mi efendim? Yani burada bir
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i tabii alemdeki birçok yaratılmış şey neyse işte yaratılan her şey bileni de var, bilmeyeni de var. Mesela Allahu Teala'nın o yakın dediği, mukarribun melekler dediği melekler sadece Allah'a ibadet ile artık onun zikri neyse o meleğin ibadet ile meşgul olup hiçbir şeyden haberi olmayanlar da var. Halbuki yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hakikati Muhammediye, Nur-u Muhammediye cihetinden yaratılmış olmaları olduğu halde haberi olmayanları da olabilir. Bu mana çıkıyor okuduğumuz şeylerden, eserlerden. Sadece onlar Allah ne hangi tesbihle görevlendirdiyse o tesbih üzereler yani. Başka hiçbir şeyden, alemden haberi yok. Habersizler. Bu sonuç çıkıyor.